Düzce'nin köftesi diğer köftelerden ayıran içindeki baharat çeşidi ve hazırlamış olduğumuz döşü, gerdanı, kolu, ayrıca kuzu döşü, antrikotu bütün bunların harmanıyla ana etimiz oluşur. Daha sonra baharatlandırma çeşidimiz var. Baharatlandırma çeşidi tamamen taze çekimdir. Hayvanlar tamamen yerli besin. Burada Pürenli denilen bir yaylamız vardır. iki bin rakım üzerindeki yerde bütün besi hayvanlarımız oradan gelir. Coğrafi işareti olan Düzce köftesinin en büyük özelliklerinden bir tanesi kömür ateşinde pişmesi. Kömür ateşinde pişerken kömürün kıvamı da çok önemli. Köfteyi ızgaranın yememesi, insanların yemesi, müşterinin yemesi çok önemli. Coğrafi işaretli Düzce köftesini Düzce'den alsana.